Biz onu çok sevdik. O, kızı Fatıma'ya şefkatli bir baba, Enes'in başını okşayan bir yoldaş, kuşu ölen çocuğa başsağlığına giden bir arkadaş, Yahudi komşusu hasta yatağında iken ziyaret eden komşu, İslam'ın nasıl yaşanılacağını hayatıyla sahabeye öğreten, bilmeye, hissetmeye, tatbik etmeye en muhtaç olduğumuz hayatın sahibi oldu. Biz onu çok sevdik. Hem bu dünyada hem de ahirette onunla olmayı istedik. Çünkü Peygamberimiz buyurmuştur ki, kişi sevdiğiyle beraberdir.
Biz onu çok sevdik. Alemlere rahmet olan Efendimizin ağzından dökülen mübarek sözlerini çok sevdik. Efendimiz buyuruyor ki, Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse ya hayır konuşsun ya da sussun.
Ola ki merak ediyorsundur. Acaba bende bir şerlik alameti var mı yok mu diye. O zaman teste buyur. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki Müslüman kardeşini hor görmesi kişiye şer olarak yeter.
Olunacak çok hal, bürünecek çok kılık, kibirlenecek çok makam, havalandırılacak çok övgü, şişim şişim şişirecek çok alkış, kabır kabır kabartılacak çok koltuk, gururlandırılacak pek çok kariyer var. Peki biz nasıl olalım? Peygamberimiz buyurmuştur ki, dünyada bir garip veya bir yolcu gibi ol.
Peygamber ahirette en yakın, şefaatine en layık olan kimselerden biri olmak istemez misin? Sen de bu bulunmaz fırsatı kaçırmak istemiyorsan Peygamberimizin şu sözüne kulak vermelisin. Kıyamet gününde insanların bana en yakın olanları, bana en çok salatü selam getirenleridir.
Yücelmek istiyorsan alçal, alçalmak istiyorsan yüksek dur. Peygamberimiz buyurmuştur ki, kim büyüklenir, övünürse Allah onu alçaltır. Kim de Allah korkusundan mütevazi olursa Allah da onu yüceltir.
Rabbimizi anmanın vakti çoktan geldi. Baharla canlanan toprak gibi zikirle dirilmenin vakti zamanı geldi. Zikirle tutunalım hayata, zikrullahla diri kalalım ve Resulullah'ın şu manidar sözlerini asla unutmayalım. Rabbini zikreden kimse ile zikretmeyen kimsenin hali, diri ile ölünün haline benzer.
Ashabın sorduğu sorulara verdiği cevaplar nesiller boyu ümmetin yolunu aydınlatan nebevi kandillere dönüşüyordu. İşte o kandillerden biri şu şekildedir. Ey Allah'ın Resulü! Bana İslam hakkında öyle bir şey söyle ki senden başka kimseye bu hususta soru sormama gerek kalmasın diye soran sahibiye Allah'a iman ettim de sonra da dosdoğru ol.
Ne zaman Rahman'ın rahmetinden ümit var olabiliriz?
Merhametin sıcaklığını içimizde, başkalarının sorumluluklarını da omuzlarımızda hissettiğimiz zaman. Kutlu Nebi buyuruyor ki, merhamet edene Rahman da merhamet eder. Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin.
Alemlere rahmet peygamberimiz gelmiş ve geçmiş günahları affedildiği halde halen bağışlanma peşindeydi. Gelin biz de onun yakarışlarıyla birlikte Rabbimizden bağışlanma dileyelim. Allah'ım günahlarımızın hepsini, küçüğünü, büyüğünü, öncekileri ve sonrakilerini, gizli ve aşikar olanlarını hepsini bağışla. Amin. Amin.